Baba? Ait olmadığım bir yerde hak etmediğim şeyler yaşıyordum. O gün babamla karşılaşmayı hiç istemezdim.
Bennu Yıldırımlar milyonları gözyaşına boğan Fikret'i canlandırıyor.
Evlendiğin adam iyi biri mi bari?
Öyle diyorlar.
Tanımıyorsun. Zavallı çocuğum.
Bana acıma baba. Merhametini diğer çocuklarına sakla.
Bizden Kaçmaz, Fikret'e can veren Bennu Yıldırımlarla Fikret'i konuştu.
Hadi yürü, seni bekliyoruz işte.
Ben işleri bitirmiştim ama geldi.
bakalım, hadi, Hadi, hadi.
Merhaba.
Kötü kaynananın röportajın ortasındaki şok baskınına birazdan döneceğiz. Şimdi filmi başa alalım. O evin en büyük kızı. Derdin, çilenin en büyüğü de onun.
Yine ay doğuyor, yine günler uzar.
İstanbul'da baba evinde yaşadığı ağır sıkıntılara dayanamayıp mecburi bir evlilik yaparak Adapazarı'na göçer Fikret.
Fikret Hanım, Cevriye Hanım.
Memnun oldum efendim.
Biz de efendim, biz de. Buyurun oturun bakalım efendim.
Dedik ya, evlilik normal değildir. Bir yıl önce çok sevdiği eşini kara toprağa veren Tahsin, 3 çocuğuna bakması için nikah kıymıştır Fikret'le.
Sus sus, sesini çıkarma. Bedava bakıcı işte.
Büyük kabus başlamıştır artık.
Oğlan kendi evinde misafir oldu. Rahatını bozmaya ne gerek vardı? Sanki çoluk çocuk sokaktaydı.
Yatmadan önce ballı süt içmek ister misiniz?
Neden?
Rahat uyutur.
Benim uykuyla bir derdim yok ki.
Peki.
Nereye?
Hava alacağım biraz.
Pek de sıkıntılısın. Kapıyı açık bırakma, sinek dolmasın içeri.
Kayınvalidesi Cevriye'nin psikolojik baskıları yetmezmiş gibi evin kızı Deniz de onu istemediğini her fırsatta belli eder.
Telefonu bu kadar meşgul etmesen belki bir arayan olur ha?
Sonra konuşalım mı? Ha, tamam ararım. Sen benim telefonuma karışamazsın, tamam mı?
Dur bakalım dur. Daha ilk günden üvey annelik yapmaya başlama çocuklara.
Ben sadece...
Bak demin ne dedim ben sana? Üzülmek istemiyorsan çocukları üzmeyeceksin. Hem babası ödüyor faturasını, istediği kadar konuşur. Sana ne?
Türkiye haftalardır Fikret'in yaşadığı drama ağlıyor.
Bu gece beni uyku tutar mı Hayriye? Fikret yok odasında. Başka bir evde. Başka çatı altında. Başka odada.
Bir yabancının yanında. Yanında. Benim kızım o. Fikret'im. İlk göz ağrım, bebeğim. İpek gibidir, narindir. İncedir, çabuk kırılır. Çabuk yaralanır. O adam kocası. Nasıl dokunacak ona? Nasıl davranacak kızıma? Ya kaba saba biri ise, incitir üzerse yavrumu.
Gün geceye varmadan toz duman eder bu şehir.
Fikret'in yaşadığı ilk büyük yıkımdan başlayalım. Yatak odasına girdiğinde evlendiği adamın ölen eşiyle olan mutluluk fotoğrafını görüyor.
Birbirini severek evlenmiş biri olsa Fikret ve daha önceki eşinin oradaki resmi olsa o başka bir şekilde dokunur insana.
Tahsin Fikret'e ikinci darbeyi vuruyor şimdi de.
Biz şartlar gerektirdiği için evlendik. Farklı yani, diğer evlilikler gibi değil.
İyi oluyor bence Fikret için. Aynı yatakta yatmaları normal olur muydu sizin için?
Bitmiyor. Eziyet sırası kayınvalidede.
Takdiri ilahi erken gitti.
Başınız sağ olsun.
Tahsin unutmaz onu. Unutamaz. Seninle evlendi ama bak yanına bile varmadı. Rahmetliye sevgisinden, saygısından.
Kayınvalide de sanırım yani onu normal bir anlaşma, normal bir evlilik gibi gördüğü için öyle davranıyor.
Fikret ait olmadığı bu yerde kabir azabı çekmeye başlıyor.
Vay gidene Cevriye teyze. O Tahsin kadar da beklemedi. Karısının kırkı çıkar çıkmaz kıymış nikahı.
Zaten önceden hazırmış hanım onunki.
Ya.
Ya.
Ne dedikodu var bu Şengül'de, ne dedikodu. Anlatsana kız.
Kusura bakmazsanız benim içeride biraz işim var. Siz devam edin.
Fikret çok büyük, burada çok büyük acılar şu an için yaşamadı.
Bu ne ayol? Hiç yüzü gülmüyor.
Sorma.
Çok mu aramış Tahsin bunu? Nereden bulmuş?
Ay, siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum.
Gerçekten normal bir gelin gibi gelinmiş değil, daha kızın yüzüğü bile yok.
Kayınvalide tüm sinsiliğiyle zavallı Fikret'i yıldırmaya çalışıyor.
Tahsin seni onlara bakasın diye getirdi. Başlarında biri olsun çekip